Aşkım. Açayım mı orayı? Gelecek misin dışarıya? Mia. Güzelim benim, bir tanem yavrum. Asil. Mia'yı alalım mı dışarıya? Gel. Gel söyle. Mia alacağım seni. Söyle gel. Mia dışarıya gelmek istiyor musun de oynayalım beraber. Hı? Söyle aşkım. Mia. Dışarı gelmek istiyor musun aşkım? Alayım mı kızımı? Açalım mı anneciğim? Aç. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı, alalım dışarıya Mia'yı. Aç anneciğim. Aç orayı. Aç. Aç. Aç anneciğim. Hadi. Aç burayı aç. Gel burayı açalım. Açalım mı? Hadi sen de yardım et. Beraber açalım. Gel aşkım. Mia. Gel. Kurban olurum senin yaradana var ya. Gel bakayım. Ah. Gel. Gel. Gel bahçeye gel. Aşksınız siz, aşk. Mia. Hı. Ne var orada kızım? Ne var anneciğim orada? Ne var anneciğim orada? Oy kurban olurum seni yaradana. Gel. Gel anneciğim. Gel böyle gel. Hı. Bak şimdi sebzelerin içine gidiyor annem o. Çiçeklerimi karıştırma Mia, tamam mı? Asil. Havla kızım. Havla onlara. İzin veriyorum şimdi. Hı. Ah. Sen de havla kızım. Sen de Mia havla. Hah. Hı. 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 Evet. Poz ver aşkım. Bir poz ver bana. Mia. Gel anneciğim. Gel. Aşkım gel. Mia gel. Yavrum benim. Bal kızım benim. Bal kızım bal. Bal kızım benim bal. Bak sakın komşunun evine gitme. Duydun mu beni? Bizim bahçe yeter bize. Duydun mu aşkım? Mia gel. Gel kızım. Gel salıncakta oturalım. Asil. Gel salıncağa hop yap kızım. Hop yap. Hop yap anneciğim, hop yap. Hop. Hop. Oraya hop yap. Hop. Aferin kızıma benim. Yat, geliyorum. Tamam mı anneciğim? Yat, geliyorum.